Çıkmaz sokağım. Sana renksiz bir ifade takınmayacağım. Yine kendimle konuşuyorum. Kurduğum cümlelerin bir türlü sonu gelmiyor. Hüzünlendiğimde tebessüm ediyorum. Hatta daha fazla incinmemek için usumda oynattığım filmlerden atladığım kareler bile oluyor. Kurduğum cümlelerden kaçmak, ruhunun gezdiği kitabı bir köşede bırakmak, zıt kutuplardayız ama bir türlü çekemedik birbirimizi. Yüreğimiz bir olmuş, kenetlenmişti oysa. Ben sen olmuştum, sen de ben. Şimdi bu Çin Seddi neden? Bir başkası için sıradan bir ilişki olabilirdi bu belki. Ama benim için farklıydı. Paylaştıklarımız vardı, anılarımız vardı. Yazdığımız şiirlerde devleşen bir aşk vardı. Şimdi beni acıtan ne varsa avuçlarına bırakıyorum. Sevmenin ölçüsünü bilmiyorum ben. Bilmiyorum. Bildiğim yollar hep sana çıkıyor. Bir yol bulup çıkamıyorum. Vicdanına serilsin hasır örgü yatağım. Sen benim çıkmaz sokağım. Baktığım her yer ateş deryası şimdi. Kağıda kaleme dokunurken dalıp gidiyorum hayaline. Dayanıklılık testinden geçiyorum yine. Bunun başka bir açıklaması yok. Söylemeye varmıyor dilim. Yine mi gözlerim yollarda? Yazmanı bekleyeceğim. Yine mi damarlarından kan yerine hasret karışmış lavlar akacak? Onlarca kelimeyi bir bir suskunluğa gömüyorum. Farkındaysan sana doğrudan hiçbir şey sormuyorum. Bu masalda kötü olan bir taraf varsa o da benim. Yanlış anlama beni ne olur. Affına sığınıyorum.
Akıp giden zaman da dahil, her şey donmuş gibi, donmuş. Bu sessiz köşeye çekildiğimden beri yalnızlığım sert yüzünü göstermeye başladı. Umutlarımın üzerine olanca şiddetiyle abandı. Derme çatmaydı zaten şimdi özlem yumağı. Yalnızlığımı kabullenmekten başka ne yapabilirim ki? Ama ne yalan söyleyeyim. Sonumuzu kötü yazmamıştım. O kitaba bir mezar kazmamıştım.